Evet arkadaşlar. Şimdi gidip şu odunları kazmamız gerekiyor. Ay taşlayı. Şuradaki kömürü. E, yapsam mı bilmiyorum. İki dakikada üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz. Evet. Azıcık yakına kuracağım şeyi. O mağara var galiba orada. Mağaranın içine evimi yapabilirim ha. Güzel olur mağaranın içine evimi yaparsam. Neden oyunun kastığını sormayın. Çünkü bu kaç gündür bilmiyorum. İnternette sıkıntı var herhalde. İnternet birazcık şey geliyor bana. Yavaş falan. Şuradaki demiri arayacağım. Kaz. Kaz. Kazdık. Şimdi bir de birazcık kömür. Neyse kömürü sonra ararım. Benim şu anda yemek yoğurmam gerekiyor. Çünkü canım azaldı. Ve yemek şeyim, yemek varım da azaldı. Yani vurmam gerek. Nerede?
Düşündüğüm doğru değilmiş. Evet, evet. Aa, burada kömür varmış la. Burada kömür varmış. Kömürü kazarım. Bu arada niye birazcık iki tane video çektim? Çünkü bir tanesi çok uzun olduğu için editleyemedim ve YouTube'da izin vermedi çok uzun olduğu için video. Bu videoyu yeterince kısa yapmaya çalışacağım. Ve şunu, şunu öldüreceğim. Domuzu öldürmeyeceğim. Koyuncuk. Gel bakalım. Seni sonra pişireceğiz. Koyuncuk. Şu an biraz daha, biraz daha yemek bulmamız lazım. Yani koyun, tavuk. Sonra inek falan vurmamız lazım. Çünkü onları etlerini alacağız. Veya sütünü. Ya da barık. Barıklar çok çok fazla barık var zaten okyanusta. Barık yiyebilirim, mantıklı. Barık yiyebilirim. Şuraya şeyimi koyacağım. Kırdık. Evet, şimdi şunu yapacağız. Barık. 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 Diğer barık nerede lan? Ha, diğer barık şuradaymış. Şimdi birazcık yemek zamanı. Gerçekçi ses efekti yapıyorum. Burada pek fazla balık yok. Okyanusa gitmem gerek. Bir dakika, orada köy falan mı var? Da barkaba var. Arkadaşlar, size Minecraft oynuyorsanız bir bilgi vereceğim. Minecraft'ta balkabaklarını böyle görürseniz yakınınızda köy var anlamına geliyordur. Aha, yiyecek, yiyecek, yiyecek. Yiyecek. Gel lan.
Aa, nasıl tek attım ya? Nasıl tek attım? Ya, deli düşsene. Gıcık etmek için mi var bu? Et düşsün ya. Ay deri. Peki şuralarda falan köy olabilir. Orada bir şey mi gördüm? Yok. Ağaçmış. Tavuk. Hı-hı. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk kır. Tavuk. Hoppa. Yemek, yemek yap. Hadi be, deri çıkar umarım. Arkadaş, hey. Buraya evimi yapacağım. Birkaç günlük. Burada böyle bekleyeceğim yemek. Ve şuradan kendime bir deri bot yapacağım. Bark. Niye bakıyorum bilmiyorum. Birazcık mesare yapmam lazım. Birazcık somon yiyeceğim. Bu kadar da. Tamam.
Demir gördüm sandım. Hmm, git. Hayır. Ama kaç. Şu an kaçmam gerekiyor. Bir köy burana kadar. Ve bir tane. Creeper hayır. Ben orman gerek. Geber. Lan geber geber. Kaç. Kaç. Kaçıyorum. Hayır, iskelet. İskelet. Arkadaşlar burada nükleer bomba mı patladı lan? Bu kadar şey. Hop. Oy be sonunda. Aa, en fazla arkadaşlar on üç dakika falan, on üçüncü dakikada bitireceğim videoyu. Bitirmeden önce su demiri arıyorum. Demir pişirme. Aa, burada nasıl ağaç yetişti? Oha, ilk defa görüyorum. Demir, demir. Ee, burada demir var. Ay burada. Git, git sen. Gitti. Demek. Siz de beni siz de beni izlerken şey yiyebilirsiniz. Bunu söylemeyi unuttum. Hmm. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynadık. Başka ne videosu çekmemi istiyorsanız bana söylemeniz yeterlidir. Görüşürüz.